Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili ikizler burçlarına özel kapattım. İkizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarımız için Eylül ayına özel bir niyet bir dilek falı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor, çok isteniyor. O yüzden Eylül'e bununla devam etmeye karar verdik efendim. Ve siz sevgili ikizler için fincanımızı kapattık. Şimdi sizlerden istediğim herkesin fincana odaklanması ve bir dilek dilemesi. Sonrasında da tabii ki çıkacak olan falı dinlemesi. Ama önce elime her zaman olduğu gibi enerjilerine %100 güvendiğim bu melek kartlarımı aldım. Bu süreçte sizlere rehberlik etmesini dileyerek hemen siz sevgili ikizler için karıştırarak bir tane kart çekeceğim efendim. Ve çıkan bu kartı da fal yorumumdan sonra sizler için okuyup değerlendireceğim. Evet, şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alındıysa, dilekler dilendiyse ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım bakalım. Şöyle hemen anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle devam edeceğim efendim. Bu arada bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında eklidir. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık için bilgi edinebilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapalım. Şimdi herkes gördüyse ben hemen kendi gördüklerimle devam etmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar bir de bilgi vereceğim sizlere. Telepatik mesaj gönderme ve sevgi bağı kurmayla alakalı bir meditasyon grubu oluşturuyorum. Bununla alakalı bilgi almak isterseniz bu gruba ben de katılmak istiyorum diyorsanız Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklamasında ekli olacak. Oradan bana ulaşarak bilgi alabilirsiniz ve bu grubumuza katılabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gelelim falınıza. Bu bir niyet, bir dilek falı olduğu için şöyle başlayacağım ki bakın. Bir kalp, bir gönül sıkıntınız var gibi. Genel anlamda böyle bir enerji var. Bir kalbiniz kırılmış gibi. Bu tabii ki ikili ilişki içerisinde olduğunuz, yani özel hayatınızla alakalı bir kalp kırıklığı olabilir ama bir arkadaşınız da kalbinizi kırmış olabilir, bir yakınınız, bir ailenizden biri. Yani genel bir açılım olduğu için ben şimdi genelliyorum ve kendimce örneklendiriyorum. Siz kendi hayatınıza göre uyarlayın. Böyle bir gönül kırıklığı var üzerinizde ve bunun ciddi bir sıkıntısını yaşıyor gibisiniz. Şunu söylemek istiyorum ki bunu size yapan, yani böyle bu şekilde kalbinizi kıran kişi benden af dilesin, benden özür dilesin ya da hatasını telafi etsin gibi bir niyet, bir dilekse bu inşallah Eylül ayında hatasını telafi etmek isteyecektir. Çünkü şu anda hatasının farkına ufak ufak varıyor gibi ve bununla alakalı bir mahcubiyette yaşıyor gibi sevgili ikizler. Yani niyeti, dileği bu yönde olanlar, benim şu kişi kalbimi kırdı ama gönlümü alsın gibi bir dilekse bu inşallah bu süreçte bu olacak sevgili ikizler burçları. Bunun yanı sıra Bir kalabalıklar var. Böyle eller havaya durumları da var. Yani bu tatlı telaşlardan bahsediyorum. Nişanlar, düğünler, kınalar vesaireler, doğum günleri, organizasyonlar. Böyle gireceğiniz kalabalık ortamlar var. Şunu söylemek istiyorum ki bu kalabalık ortamlarda dikkat etmeniz gereken bir enerjinizde var. Yani enerjinizin düşmemesine ne olur dikkat edin. Çünkü biraz böyle göze nazara gelebilirsiniz. Eğer ki zaten üzerinizde bir negatif enerji az da olsa var gibi, bu kalabalıklarda da biraz daha böyle göze nazara gelirseniz iç huzursuzluğu olacak diyor bize burada fincanımız. Bunu yaşamamak adına efendim lütfen gerekli çalışmaları artık kendi çabanızla, kendi çapınızda bir şeyler yapın ve enerjinizi düşürmeyin. Ciddi güzel kalabalıklarınız olacak, eğlenceli durumlar olacak. Hatta ve hatta niyet dilek bu yöndeyse, yani şuraya gidebileyim, şu organizasyona katılabileyim gibi bir şeyse de inşallah zaten olacak ve siz o organizasyona gayet böyle şık bir şekilde de katılacaksınız gibi görünüyor sevgili ikizler. Şimdi bakın biriyle alakalı da bir şüpheniz var. Yani şüphe mi diyelim biz buna? Şimdi doğru kelime ne olur bilemedim ama böyle içinizde, daha doğrusu hani deriz ya içime bir kurt düştü beni kemiriyor diye. Böyle bir durumunuz var gibi ve bu aydınlanıyor. Bakın arkadaşlar, ne sizin içinizi böyle kemiriyorsa, hangi konuyla alakalı bir içinizde bir şüphe oluştuysa bu sizin için pozitif anlamda hem de aydınlanacak gibi görünüyor. Niyeti dileği yine bu yönde olanların da gözü aydın diyelim. İnşallah Allah'ın izniyle aydınlanma yaşayacaksınız bu süreçte sevgili ikizler. Çok da güzel iki tane peş peşe alacağınız haber var. Biri direkt sizin şahsınızı ilgilendiren bir haber, biri bir yakınınızla alakalı bir haber. Her ikisi de sizi çok mutlu edecek. Her ikisi de sizi memnun edecek. İki ayrı ama peş peşe gelecek olan haber. Haber bekleyenler varsa aranızda sizlerin de gözü aydın diyelim ve hemen şöyle tabağa geçelim efendim. Şimdi tabak akarken tabii her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda %100 nokta atışı yapmamızın elbette ki mümkün olamadığını da bir kez daha hatırlatalım. Biz şimdi hep bu noktada ne diyoruz? Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile takip etsinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. O yüzden lütfen özellikle yükselen burcunuzu da takip edin. Şimdi ben bu hatırlatmayı her açılımda yapıyorum. Artık eski aboneler sıkıldılar biliyorum ama aramıza günden güne yeni arkadaşlar katılıyor ve kanal gerçekten çok hızlı bir şekilde büyümeye devam ediyor. Yeri gelmişken hepinize teşekkür etmek isterim ve aramıza yeni gelenlere de hoş geldiniz demek isterim efendim.
Şimdi tabak artık gördüğünüz gibi iyice aktı ve ben de hemen kendi gördüklerimle devam etmek isterim. Bakın hane içinde balık olmuş biri var. Yani kimle yaşıyorsanız bu siz de olabilirsiniz. Bu ailenizin bireylerinden başka biri de olabilir ama gerçekten balık olmuş. Yani çok kısmetli birinden bahsediyoruz. Örneğin bu işsizse Eylül ayında iş bulur. Bu aşksızsa <laughs> Eylül ayında aşk bulur. Ya da çalışan biri ise gerçekten güzel, hani kendi işi ise işinde büyür. Birinin yanında çalışıyorsa maaşa zam alır gibi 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 düşünebiliriz bunu. Bu anlamda yani kısmet anlamında da hakikaten kendiniz de olabilirsiniz, hanenizden başka biri de olabilir dediğim gibi şanslı bir sürece giriyor. Özellikle işsizler genel anlamda şu anda herkes için de tabii ki bunu söylüyorum. İşsiz iş anlamında bir dilek niyetse, para anlamında bir dilek niyetse gerçekten inşallah olacak, çok kısmetli bir sürece giriyorsunuz. Ama bakın negatifliklere dikkat. Fincanda da çıktı, burada da çıktı. Üstelik gireceğiniz kalabalık ortamlar burada da çıktı. O kalabalıklarda lütfen enerjinizi düşürmeyin. Bazen bana soruyorsunuz ne yapabilirim diye. Ben açıkçası bol bol sirkeli sularla duş almayı tercih ediyorum ya da evimi sirkeli suyla temizliyorum. Adaçayı tütsülüyorum ve sık sık kurşun döktürüyorum. Sizler de bunlardan faydalanabilirsiniz. Bunları mutlaka uygulayın. Eylül ayında sanırım yıldızınız çok düşük olacak. Çok kolay etkileneceksiniz bazı kem gözlerden. Bakın o haber ayrıca burada da çıkmış. Size çok güzel haber var bu ay Eylül ayında sevgili ikizler ve çok sevindirici bir durum var. Açıkçası İkizler Burcu olsaydım ve bir hastam olsaydı çok sevinirdim herhalde. Bakın hastası olan bir kendiniz de olabilirsiniz, bir sağlık problemi yaşıyor olabilirsiniz ya da bir yakınınız bir sağlık problemi yaşıyorsa ve siz bununla alakalı üzülüyorsanız ve dileğiniz bu yöndeyse, gerek kendiniz için gerek bir yakınınız için sağlık dilediyseniz sağlıkla alakalı da güzel şeyler olacak efendim diyorum ve daha fazla uzatmak istemeyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler biliyorlar ki ben böyle genel açılımlarda ince ayrıntıya çok girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insana faydam olabilsin. Daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir tane melek kartı çektik ve bu kartların enerjisine %100 güvendiğimi de her zaman söylüyorum. Gelen mesajı da açıkçası sizler kadar ben de merak ediyorum. Şimdi kartınızı açacağım ama öncesinde kendim için bir ricam olacak efendim sizlerden. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bunu söylemek isterim. Sizleri de aramıza bekleriz. Şeref verirsiniz efendim diyorum. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız, gerçek manada beğeniyorsanız lütfen herhalde de beğenerek böyle videoların devamı için beni desteklemeyi unutmayın. Hatta Kanala abone olduktan sonra kanal bildirimlerini aktif hale getirirseniz ara ara yaptığımız canlı yayınları da kaçırmamış olursunuz sevgili ikizler. Size meleklerimizin mesajı inan olmuş. İnancın kılıcının önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu açacak diyor siz sevgili ikizlere. Kendinize inanıp güvenmeniz gerektiğini ve bu inançla çıktığınız her yolda önünüzün açılacağını söylüyor. Daha ne söylesin efendim? Bence herkes kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için, burada olduğunuz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim ki etmişimdir. Affınıza sığınarak bir sonraki videoda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.